Tiroid bezi salgıladığı hormonlar sayesinde vücudun birçok fonksiyonunu düzenliyor. Bu hormonların eksik ya da fazla salgılanması ise vücutta farklı rahatsızlıkların ortaya çıkmasına neden olabiliyor. Aslında toplumun önemli bir kısmı tiroid hastası olmasına rağmen birçok kişide belirtileri o kadar görünür olmadığından hastalığın pek de farkına varılmıyor. Ordu Tabip Odası Başkanı uzman doktor Ali Coşkun, Karadeniz bölgesinde çok sık karşılaşılan tiroid hastalığı konusunda vatandaşları uyardı.
Tiroid hormonlarının eksikliği veya tiroid hormonlarının fazlalığı. Tiroid hormonlarının eksikliğine biz hipotiroidi, tiroid hormonlarının fazlalığına da biz hipertiroidi diyoruz. Bu bezin büyümesine guatr dediğimizi bütün vatandaşlarımız biliyor. Karadeniz bölgesinde bu iki önemli hastalıkta görülmesine rağmen daha ziyade iyot eksikliğine bağlı tiroid bezinin az çalışması, hormonları az üretmesi meydana gelmektedir. Bu da birçok rahatsızlığa neden olmaktadır.
İyot eksikliğine bağlı olarak tiroid bezlerinin az çalışması ve hormonları az üretmesi birçok hastalığa sebep oluyor.
İyot eksikliği bildiğiniz gibi dışarıdan takviye olarak alınabilen bir gıdadır. Özellikle tuzlarla beraber iyotlu tuz tüketilmesi iyot eksikliğinin önüne geçecektir.
Bu hastalıkların özellikle Karadeniz bölgesinde daha fazla görülmesinin nedeni ise uzman doktor Ali Coşkun açıkladı.
Çünkü Karadeniz bölgesinde büyük yeşil yapraklı sebze dediğimiz lahana ve pancar çok yenmektedir.
Yeşil yapraklı sebzeleri fazla tüketmekten dolayı ortaya çıkan iyot eksikliğine değinen Doktor Coşkun, dışarıdan iyot takviyesi yaparak bu dengenin korunması gerektiğinin altını çizdi.
Özellikle lahana gillerde bulunan L5-vinil oksazolidon gibi birçok madde gıdalardaki iyotu bağlamaktadır. Böylece iyotun kandan vücuda geçmesini engel olmaktadır. Bu durumda tiroid bezi, tiroid hormonları dediğimiz T3 ve T4'ü iyot da alarak sentezleyemeyecektir. Yani bizde bir tiroid hormonlarının eksikliği görülecektir. Bunu önlemek için biz lahana yemekten geri durmayalım. Karadenizler lahanayı çok seviyor. Ben de çok seviyorum ama ekstra olarak iyotlu tuz kullanarak iyot takviyemizi almayı unutmayalım.
Uzman doktor Ali Coşkun, vatandaşları özellikle lahananın iyotlu gıdalarla birlikte tüketilmemesi konusunda uyardı.
Öyleyse ne yapıyoruz? Karadeniz bölgemizde evet lezzetli lahanaları yiyoruz ama kendimizde bir iyot eksikliği meydana getirmemek için dışarıdan iyot alıyoruz. İyot dışarıdan tuzla beraber iyotlu tuz şeklinde alınabildiği gibi Doktor tavsiyesiyle katkı maddesi olarak da alınabilir.
Peki tiroid hastalığına karşı iyot eksikliğini hangi besinlerden karşılamalıyız? Ordu Tabip Odası Başkanı merak edilen bu soruya da yanıt verdi.
Birçok üründe doğal olarak vardır. 4 tane ana üründe çok zengin iyot vardır. Bunlardan bir tanesi balıklardır. Balıklarda balık tüketmek, özellikle deniz seviyesinde olan ilçemizde ve ilimizde balık tüketmek son derece elverişlidir iyot için. Onun dışında süt ve süt ürünleri, peynirde, süt ürünlerinde iyot bol miktarda vardır. Onun dışında meyve ve sebzelerde, özellikle birçok meyvede iyot bol miktarda vardır ve en önemlisi de iyot her türlü gıdada olmasına rağmen iyotlu gıda aldığımız zaman onunla beraber lahana tüketmemeliyiz. Çünkü o iyotu bağlayacaktır.
Uzman Doktor Coşkun, kişinin tiroid hastası olup olmadığını nasıl anlayacağını da yanıtladı.
Eğer vücudumuzda iyot seviyesinin tiroid hormonlarını ne seviyeye getirdiğini öğrenmek istersek de laboratuvarlara müracaat ediyoruz. Tiroid hormonlarımıza baktırıyoruz ve iyot seviyemizin yeterli olup olmadığını dolaylı olarak da anlamış oluyoruz.